Merhaba.
Merhaba.
Evet, Kaş'a denize geldik değil mi? Hep beraber.
Sağ olun.
Çerler köyündeyim. He. Nasıl deniz?
Denize geldik.
Yok. He. İyi de. Ana öyle değil mi? Ana, oğlunu konuş ya, oğlunu konuş ya. Güzel değil mi deniz?
Güzel.
Ha, iyi.
Mısır da iyi, sağ ol.
Niyeti? Niyeti?
Çiğ et, çiğ et.
Çiğ et iyidir ana, çiğ et. Hep pişik mi yiyeceksin? Biraz da çiğ yiyeceksin bak. <laughs> Ana, ya, çiğ et yanı mı? Vallahi. Siz dünyaya erken gelmişsiniz değil mi? Evet. He? Yani siz mayo giyemedik diyorsun, üzülüyorsun yani. İşte dünyaya şu anda gelseydiniz mayo da giyerdiniz. Ama can, mayoyu giymek için genç olman lazım yani. Değil mi? Üzülüyorsunuz mu bazen dünyaya erken gelmişiz diye yani çok kıtlık zamanda. Yenge.
Olsan kocayacağız, böyle kocayacağız, yarın da evvel de gelsin, sonra da gelsin aynı.
Ama Ama hayat şartları önce daha farklıydı, şimdi daha farklı. Baksana.
Fayda mı?
He?
Fayda yok.
Hayır yok değil mi?
Şansın neyse o olur.
Kaderimse çekerim diyorsun değil mi?
Kaderinde ne varsa o olur.
He, aynen doğru söylüyorsun.
Önü de o, sonu da o.
Evet. Arkadaşlar burası Kaş, Meis'in karşı. Meis'ten görüntüler sunuyorum size. Kardeşlerim benim. Bak. Görmüş olduğunuz karşı Meis Adası. Yunanistan'ın mini adası ya. Hemen Kaş Körfezi. Karşı gördüğünüz yerde Limanağzı doğru mevki. Evet, nasıl geçiyor tatil? <laughs> Mini mini tatil. He? Yiyorsunuz yani. Vallahi Kaş'a geldiniz, hiç 5 kuruş parasız tatil yapıyoruz burada yani. 1 lira para, 1 lira harcamadık daha geleli.
Kaş memleketimize.
He?
Memleketimiz oldu.
Doğru değil mi? Memleketimiz oldu değil mi? Yani evden getirdik her şeyi diyorsun yani.
Evden geldik, İstanbul'dan, Ankara'dan geldik. Biz memleketimiz aynı yerimiz.
Aynen aynen. Baksana adamlar deniz, balık adam denizden çıktı bunlar.
Tabii.
Balık yakalamış bunlar.
Bizim memleketimiz.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Teşekkür ederiz yani.